Mermersa Madencilik Mimar Beyza. İlk etapta müşteri talep ve ihtiyaç analizleri konusunda masa veya tamamlayıcı ürünün sehpa, konsol, dresuar gibi kullanım amacı ve yerinin belirlenmesi, stil, renk, boyut ve malzeme tercihlerinin netleştirilmesi, kullanım yoğunluğu ve dayanıklılık beklentilerinin öğrenilmesi önemlidir. Gerekli durumlarda keşif ve ölçüm yapılabilir, mekanın büyüklüğüyle birlikte ürünün olması gereken ölçülerine göre tasarlanması önemlidir. Ardından işleyiş olarak tasarım ve teknik çizim gelir. 2D ölçülendirme ve 3D modelleme. Kenar pah detayları, ayak tasarımı ve bağlantı detaylarının belirlenmesi, kenar detayları konusunda müşterilerimizden gelen talepler genelde güvenlik açısından tercih edilen daha yuvarlak köşeli tasarımlardır. Bunun dışında mermer altı metalin de ön plana çıktığı modellerde sivri köşeler tercih edilebilir. Ayak tasarımı konusunda seçilen ayak modelinin statik dengesi, profil ebatı ve metalin net kalınlığı, ayak mermer veya ahşap tercih edilecekse yine aynı şekilde tüm statik hesaplamalar büyük önem taşımaktadır. Özellikle mermer masalarda mermer altı 1.8 kalınlık MDF veya 4 milim kalınlık kompozit uygulanarak mermer tablonun mukavemeti arttırılmaktadır. Yüzey işlem detayları kararı, cilalı, honlu, leather ve bunun gibi yüzey işlem detayları belirlenir. Malzeme seçimi de en önemli konulardan biridir. Doğal mermer, granit, kuvars ve porselen gibi ürünlerden biri seçilir. Metal, ahşap veya diğer tamamlayıcı ayak malzemelerinin belirlenmesinin ardından numune gösterimimizi yapar, müşterilerimizden onay alırız. Fiyatlandırma ve sözleşme safhasında malzeme, işçilik, taşıma ve montaj maliyetlerinin hesaplanması tarafımızca önceden yapılmış olduğundan hızlı bir şekilde müşterilerimize teklif verebilmekteyiz. Yüzey temizlikleri, gerekiyorsa son yüzey cilalama ve estetik kontrollerden sonra müşterilerimize kullanım bilgilendirmesi ile birlikte ürünün teslimini yapıyoruz. Garanti ve destek hizmetleri seçilen her ham maddeye göre belirli bir süre garantimizi veriyoruz. İsteğe göre ürün bakım ve onarım desteği de sağlıyoruz. Müşteri memnuniyet takibi de zaten önem verdiğimiz bir konudur.